Öncelikle tüm Bursalıların ve İslam aleminin kandilini kutluyorum. Allah nice kandillere güzellikler içerisinde, barış içerisinde ve e, insanlarımızın e, geleceğe güvenle bakabileceği bir ortam içerisinde e, bir sonraki ve bundan sonraki yine kandillere ulaşmayı nasip etsin Allah'ımız. E, tabi bugün gastronominin ikinci günü, yani Bursa gastronomisinin ikinci günde yine yoğun bir e, coşkuyla vatandaşlarımız bu alanda ve e, bu gastronomi festivalini gerçekten Bursalıların sahiplendiğini görmek beni en mutlu eden tarafı. Yani beklediğimiz de buydu zaten. Çünkü geçmiş yıllarda da evet yapıldı. Ben yapanlara da teşekkür ediyorum. Ancak e, geçmiş yıllarda eleştirdiğimiz, eleştirilen konular vardı. Onların hiçbirini bu e, gastronomi festivalinde burada olmadığını ve e, olmayacağını da herkesin bilmesi gerektiğini de gösterdik. Bursa'nın gastronomisi, özellikle Bursa'nın yemekleri, e, il, ilçeden ilçeye değişen, hatta ilçelerin köylerinden köylerine değişen inanılmaz bir yemek kültürü var. Bursa, Bursa gastronomisini Türkiye'nin bir numaralı mutfağı haline getirmek bizim sorumluluğumuz. Buna inanıyoruz da. Bunun için hazırlıklarımızı bu yönde gerçekleştirdik ve üçüncüsünü yapmakta olduğumuz Bursa, Bursa Gastronomi Festivali bu kapsamda çok farklı bir değerle yapılıyor. Yani bir panayır havası değil, gerçekten bir gastronomi festivali ve e, Bursa ürünlerinin öne çıktığı, Bursa ürünlerinden yapılan yemeklerin öne çıktığı ve Bursa'nın geçmişte, geçmişten geleceğe uzanan o lezzetli tatlarının öne çıktığı bir festival.
Numaranı alayım, yazarım ben sana.
Ama yani çok kaliteli, çok güzel. Yani bir yani özelliği vardı. Almanya'dan ilk yani çalışma tarzım farklıydı. Ee, nasıl derler? Böyle dozer gibi girdim.
E, bu sizi birazcık e, kendi yaptığınız meslekten de soğutuyor.
Aynen aynen kesinlikle.
Yani Almanya'da e, işte bu başarı telefon ediyor, bana diyor ki yaptım beğendin mi diyor.
Yani şey yaptım, ilk proje yaptım, böyle emek yapıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Bu, bu doğuş da aslında misyon ve vizyon da aslında Türk unsurlarını aslında orada onlarla beraber işte bu başarı geldi aslında.
Vizyon. Evet, evet. Aynen.
Yani e, ve bunu e, mutfakta e, şeyli e,
Spoiler'dım. Bak dikkat et, şimdi anons yapacağım senin için özel. Her şeyi teker teker anlatırdı. Anlaması için. Yani çok hayranım. Ee, inciri çok severim. Evet. Kastaneyi çok severim. Yani şeftaliyi çok severim.
soğan e, bakıldığı zaman ne kadar şey ama harika olacak.
Harika bir şey. Evet, evet.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Biz çok kalabalık sofralarda büyüyen e, nesiliz diyelim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Söyledim değil mi? Bazen yanlış söylüyorum vallahi Güney Hocam. Ya muazzam <clears throat> eserler var Bursa'da. Bunların genç kuşaklara oldu. İşte o bütün yıllar boyunca hem biraz Bursa'yı tam olarak neden var bu kadar?
Ya ben çok şey söyleyebilirim ama her şeyi bilmiyorum tabii ki.
Şeyden mi?
Bildiğimle bir peyzaj.
Kesin dinlemeyen olursa sadece benim hikayem değil, bu ülkenin kültürel tarihine de.
Evet. <laughs>
Kavuşmak hayal oldu. Ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
Yanıyor. Enes nasıl durumlar orada?
Vallahi burası biraz ben kuvvetli görüyordum da biraz poz çıktı ya. Gerçekten şu an hanımefendi daha hızlı gidiyor.
Haydi. Bülent dede. Bakıyorum. Oo, bayağı gitmiş burada. Haydi Uğur.
Üç dilim.
Bakıyorum.
Evet.
Dede daha üç dilim yemişsin ya. Ne yaptın sen? Çık git. Dört adet yenilmiş. Bakalım bu sene ne olacak?
Şöyle ben bir yerleri takip edeyim.
İki dakika şu an atlattık.
Evet.
Şimdi ağır siklet dedik. Bakın şöyle iki yarışmacı var. Hemen bakıyorum Ramazan Bey'in.
on bir, on üç, on beş, on yedi. Ödülünü sizden aldı. Peki Kültür A Ş'den bir ödülü hak etmedi mi?
Ayol biraz ağır ol kadın.
Açtım da geldim boyunu boyuma, ölçtüm de geldim boyunu boyuma.
Nasılsınız, iyi? Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Sağ olun, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk. Şöyle.
Sağ olun efendim.
Onun içine koyacağız, boşaltalım suyunu. Yok, şuraya suyunu bir yere boşalt.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şu bahçeye. He.
Başkan sizden daha güzel doğuruyor.
O geç kaldı.
Ne olacak şimdi?
Yemekleri o yapacak.
Evet.
Şimdi salata sosu geliyor. Belki hiç merak etme.
Ay ben şu incirde gözüm kaldı ayol.
Ye sen inciri. Ye sen inciri. Canımsın benim. Biliyorsunuz biberleri de koyuyoruz. Evet.
Seko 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 gel yanıma. Böyle oynar, göbek atar, şarkı söyler. Durduramıyorum kadını, durduramıyorum.
Cennet mekan olsun yavrum seni bana dost eder. Gülüm seni bana dost eder.
Vallahi yani. Gel buraya.
Limon suyu, biraz da sirke koyacaktık. Şurada sirke vereyim.
Ay bal olunca sirke olur mu ayol?
Ama nasıl yakışıyor zaten.
Aa, sirke konur mu?
Evet, güzel.
Öyle mi?
Güzel.
Evet.
Şimdi harika. Şeftaliyi de dökelim. Benim salatamızı pişirelim. Evet, onu ben tutayım.
Çok yakışmış. Gözlükleri takayım. Benim sinir oluyorum gözlüğü. Karıştırdın mı?
Karıştırdım.
Zeytini de koydum.
Koydum.
Harikasın Melek. Şimdi çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben yiyemem bu salatayı.
Tabağı alalım. Bir tadım tabağı Bir
Ha? Ama şekerim şimdi zeytinin, şeftalinin ve turşunun girdiği yerde nasıl? A, soğan da girdi işin içine.
Evet, soğan da girdi.
Bursalı olan bu, bravo Bursalılara. Sizi tebrik ediyoruz. Bakar mısınız? E, Melek bu çok güzel oldu. Senin tasına koymayayım bunu bir.
Ben yemem.
Sen
Evet, tabağı gördünüz mü?
e, elimizi sileceğimiz bir şey. Heh.
Evet.
Bakalım şimdi.
Bir bakın bakalım tadına.
Bir bakın bakalım tuzu nasıl olmuş.
Çok güzel.
Bunu, bu meyveli salata
Güzel mi?
Harika.
Gerçekten güzel. Bir tadına bakın.
gerçekten güzel. Melek bir tike yedireceğim sana.
Gerçekten güzel.
Bir tadına bakın.
Bir tadına bak şu kadar. Ben yaptım ya. Bakın bak.
Vallahi çok güzel.
Ne kadar güzel oldu. Aşk olsun Melek.
Ay hiç sevmedim.
Ama ama ne oldu? Bak değişikliğe açık değilsin. Parça belki.
Meyvenin olduğu, yeşilliğin olduğu, sağlıklı, sebzenin olduğu, sağlıklı bir besin tavsiye ederiz.
Evet. Sebzenin oldu. Çok sağlıklı. Tam Bursa'ya uygun. Evet, Bursa'ya çok uygun.
Evde yapmak da çok kolay. Gerçekten kolay.
Hani
Bursa'nın meyvelerinin hepsi bunun içine gider.
Bence de. Yani şeftalisi, deveci armutu, sonra inci.
Yani inciri, deveci armudu, evet.
Buz gibi raki, şen kızlarla oynarım ben. İçerim meyhanede buz gibi raki, şen kızlarla oynarım ben.
Bu ne? Bu ne? Harika. Bravo. Bu ne çaldık çocuklar? Ay bir şey yaptım. Candan Ergin.
Dosti var da var bir cami, aman cami.
Candan Ergin.
Şu dosti var kızları hep Kandırma beni, seviyorum diyerek kandırma beni.
Hoppa! Hayda! Hayda! Hoppa! Hoppa!
Ayaş yollarından açtım da gel.
Hayat yollarında
Demek ki evde, evde bundan sonra yapacağız artık, değil mi? Yapacak mıyız? Bursa'nın, Bursa'nın ürünlerini koyacağız, meyve ve sebzelerini koyacağız, karıştıracağız. Size harika bir salata da değil, yemek de değil, arası bir şey. Hem sağlıklı, hem de sağlıklı.
süperiz.
Afiyet olsun. Melek Hanım'a şöyle.
Serhat Soysal hanımefendiye plaket takdiminde bulunuyor.
Evet, sizler için veriyoruz. Sizler için.
Bu size.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Yine kıymetli hanımefendi Seden Bozbey hanımefendi de
Çok teşekkürler.
plaket takdim ediyor efendim değerli konuklarımıza. Tabii bugünün anısına.
Bursalıdır.
Çok teşekkürler.
Bursa'nın meşhur bıçağıdır.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet.
Ay biz bu resimlere nasıl ulaşacağız?
Ben sana gönderirim Melek'im.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Melek'im sen hiç merak etme.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Şunları.
Biz devam edelim tatlım.
Evet, alkışlıyoruz bir kez daha. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.